Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Oğlak Burcu'nun sadece aşk falına bakacağız arkadaşlar. Aşk falında neler olacak, neler bitecek, aklınızdaki tüm soruların cevaplarını 4 kartta size söylemeye çalışacağım. Bakalım ayrılma, barışma, ex partner, yeni biri, yasak aşk, aldatılıyor muyuz? Neler olacak, neler bitecek aşk hayatımızda Oğlak Burcu'nun, hemen bakalım. Hemen kartlarımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız Joker. İkinci kartımız Kılıç Dörtlüsü. Değnek Kraliçesi. Tılsım Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Partneriniz siz ya da partneriniz siz hiç fark etmez. Aranızda ne sorunlar varsa yapmanız gereken şey biraz dinlenmek, biraz ara vermek. Bunu ayrılmak olarak düşünmeyin. Kendinize biraz zaman verin, partnerinize biraz zaman verin. Aranızdaki olayların sakinleşmesine, durgunlaşmasına izin verin. Aksi takdirde hem ruhen hem fiziken birbirinize karşı dinlenmezseniz eğer geri dönüşü olmayan sorunlarla karşı karşıya kalacaksınız ve maalesef ayrılığa kadar gidebilir bu durum ve sizin de psikolojinizi inanılmaz bozacaktır, inanın buna. Bu yüzden arkadaşlar kendinizle partnerinizin de biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Bu yüzden kendinizi yormamanız gerekiyor. Bunu söylüyor ilk 3 kartımız bize. Evli çiftler ve partneri olan çiftlere sesleniyorum buradan. Bir de aranızda kara kediler var. Bu kara kedilerin sizi üzmesine izin vermeyin. Tek tek kartlarımıza bakacak olursak Joker kartı partnerinizle aranızdaki sorunların en büyük nedeninin duygularından emin olmadığını ve sadece anı yaşadığını söylüyor. Bu yüzden arkadaşlar partnerinizle açık ve net bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Sizi seviyor mu? Beklentisi var ne? İlişkinin geleceği hakkında düşüncesine, bunları tek tek sorun. Partneriniz yoksa arkadaşlar kısa sürede ama hemen değil. Yani çok uzun da değil, çok kısa da değil. Biraz beklerseniz hayatınıza yeni biri girecektir ve maddi durumu iyi olan bir arkadaş olacak bu. Bunu da söyleyeyim. Partnerinizle aranızdaki sorunları lütfen biraz duvara asmanız gerekiyor. Çünkü aranızdaki kara kediler bu sorunların çoğalmasını ve birbirinize daha çok zarar vermesine neden olacaktır. Eninde sonunda yükselişe geçeceksiniz ama kara kediler yüzünden düşmeye neden olmayın. İlişkinizde sadece ve sadece kendinize ve partnerinize güvenin arkadaşlar. Üçüncü şahıslar maalesef sizi hayal kırıklıklarına uğratabilir. Bir de gücünüzü, İlişkinizi yönlendirmek için kullanın arkadaşlar. Bu da sizin için çok önemli. Enerjinizi, ilişkinizi vermeniz gerekiyor ama biraz dinlendikten sonra hem siz hem partneriniz. Hayatınızda inişler çıkışlar olacak. İlişkinizde inişler çıkışlar olacak. Bu yüzden arkadaşlar her zaman her şeye hazırlıklı olmalısınız. Ani sinir krizleri geçirmemeniz ya da partnerinize yansıtmamanız gerekiyor. Bunu da sakın unutmayın. Bir de partneri olan ve evli çiftler için de şuna müjdesini verebilirim. Çok güzel para haberi alacaksınız arkadaşlar. Özellikle eliniz sıkışmışsa ya da bir yer alacaksanız toplu bir yere elinize para da geçebilir. Hiç fark etmez. Yani mülk ya da para sahibi olacağınızı söylüyor kartımız bize. Hiç ummadığınız anda bir elçi tarafından olacak da bu aynı zamanda Oğlak Burcu arkadaşlarım. Ama en önemlisi lütfen ilişkinizde biraz durgunluk getirmeniz. Şöyle durgunluk, sakinleşmek için, dinlenmek için, ruhen ve fiziken. Ayrılık gözükmüyor ama sorunlarınızı eğer ilerletmeye, hala birin üstüne beş koymaya ya da karşılıklı birbirinize kızma diyaloğuna giriyorsanız bilin ki sonu olmayan bir çıkış yoluna gireceksiniz. Bunu da söyleyeyim size. Ama kara kedilere de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de ilişkiniz için, ilişkinizin ilerlemesi için sizin için kolay, pratik, akıllı yolları seçmeniz lazım arkadaşlar. Aman ben bekleyeyim belki gelir, aman o adım atsın. Bunları çıkartın kafanızdan. Ne istiyorsanız bunu gerçekleştirin ve kolay yoldan halletmeye çalışın arkadaşlar. Böylelikle ilişkiniz daha sağlam olacaktır. Ex partner geri dönecek mi? Dönecek gibi durmuyor. Hayatınıza yeni biri girecek arkadaşlar ama biraz daha sabretmeniz lazım. Geri kalan her şey düzelecektir. Özellikle partnerinizdeki aranızdaki sorunlar. Partnerinizle aranızda sorun yoksa yakın zamanda çıkacak sorunları engellemek için de yine kendinizi dinlendirebilirsiniz. Partnerinize öfkenizi, kızgınlığınızı yansıtmayabilirsiniz. Bu da sorunları ötelemenize ilişkinizde sebep olacaktır ya da bitmesine sebep olacaktır. Yani tamamen anlayışlı olmanız gerekiyor ki hiç merak etmeyin. Siz partnerinize bir adım attığınızda karşılığını fazlasıyla alacaksınız çünkü. Evet Oğlak Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim ki özellikle yıldız falına çok talep var. Ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan soruların hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linki göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım diye. Orada zaten linkten bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.